Eşinin davranışlarından şüphelenen adam evine gizli kamera yerleştirdi. Gördükleri karşısında adeta şok oldu. İngiltere'de yeni evlenen bir çift ilk zamanlar çok mutluydu. Adam büyük bir şirkette çalışıyorken kadın ise üniversite mezunuydu. Kadın ilk zamanlarda işinden geç gelen adama kızsa da zamanla bu duruma alışmış. Kadın bu duruma alıştıktan sonra kendisi de eve geç gelmeye başlamış. Adam bir gece suya kalktığında karısının telefonuna mesaj geldiğini görmüş. Telefonun şifresini bilmediği için mesajı okuyamamış ve içine iyice kurt düşmüş. Adam daha sonra bir gün işe gidiyormuş gibi gitmemiş ve karısını takip etmiş. Karısı iki erkek ve iki kadınla eve girmiş. Adam gizlice pencereden bakmış ve sesleri duyamamış. Kadın gizlice gülüyormuş. Adam da bunun üzerine eve gizli kamera takmış. İlerleyen günlerde kadın aynı adamla ve aynı kadınla eve girmiş. Adam şirketten onları izliyormuş. Adam apar topar eve gidip karısını basmış. Ardından da seni boşayacağım demiş. Karısı ise adama şunu demiş. Kocacığım, seni hiçbir zaman aldatmadım. Uzun süredir sırtımda ağrı olduğunu biliyordun. Gelen arkadaşlarımdan biri doktor ve bana her gün iğne yapıyordu demiş. Adam ise karısından daha sonra özür dilemiş.